Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün eFootball'da size hesabımı gösteriyorum. eFootball oynuyorsunuz. İsminizi yorumlara yazabilirsiniz. Girelim e-futbola. Şöyle girelim. Yüklenmesini bekliyoruz. Yüklensin artık. <clears throat> Evet, şu anda yükleniyor. Az kaldı. Şimdi bayağı az kaldı. Şöyle parmağımızı basalım. Giriyor ve girecek birazdan. Giriyoruz. Az kaldı. Ve girdik. Girdik. Evet, girdik. Şimdi buradan almayacağım ben çünkü param yok. Buradan hemen takımım diyelim. Oyun planı diyelim. Oyun planında kadrom böyle bakın. iki bin dokuz yüz on beş gücüm var. Top çevirme oynuyorum. Dizi, dizilişim dört iki bir üç. Yedeklerim bunlar. Ve de takım dışı da bunlar. Evet, bunlar kadrom. Kadrom böyle şey kullanıyorum. E, Luisa Roman'ı kullanıyorum. Menajerlerimde üç tane menajerim var. Burada Messi var. Mbappe var. Son var. Güzel oyuncular var. Galatasaray takımı kullanıyorum. Ben burada bir reyting düşürüyor ya. Neyse, buradan çıkalım. Şimdi formalara gelelim. Formam zaten yok zaten. Hiç yok formam. Formamı genellikle hep onlardan kullanıyorum. Özel stadyum diyoruz. Ve hiçbir şey. Hiçbir şey yok kesin burada. Yok. Evet. Buradan şeye girelim. Şuraya girelim. Buradan güzel bir hediye alalım. Burada hediyelerimizi alıyoruz. Oyuncu veriyor bize. Dalot veriyor.
Aldık. Şimdi burada gol olalım bari. Gol ol diye girdik. Bu arada lütfen videolarımı izleyin ve kanala abone olmayı unutmayın. Attık. Attık golümüzü. Birkaç tane ilerleyeceğiz şimdi. Ve ilerleyeceğiz şimdi. Tak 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 tak. Ve buraya kadar ilerledik. Turun sonunda Eden Hazard'ı veriyormuş. İnşallah onu da alırız. Sözleşmelerde iki tane şeyimiz varmış. Ben reklam kullanmıyorum hacı. Ben reklam kullanmıyorum. Reklamcı değilim ben. Şuradan gol oldu ya. Ay gol oldu diyorum. Ödüllere girerim. Alan ödülü diyor. Ve aldık. Masadan genelde hiçbir şey almıyorum. Akademi diyor. Beceri artışını yaptım. Baş antrenmanı çok da yapmıyorum. Komut listesini yapmıyorum. Ekstrayı şöyle göstereyim size adımı. Trakyalı Kral. Şeylerim de bunlar. Bakın burada. Turbo değil. Bir dakika. Lan neredeydi o? Bir dakika. Şimdi onu bulacağız. Ama bulamadım. Neyse. Benim adım Trakyalı Kral. Bana istiyorsanız istek alıp atabilirsiniz. Ve videomuz da burada bitti. Hepinize görüşürüz.